Merhabalar arkadaşlar, Şerife Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün iğne oyasından sizlere bu güzel kelebek modelinin yapımını göstermeye çalışacağım. Hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum arkadaşlar. Model aralarıma şöyle küçük kayalar kullandım. İkili kaya yapıyoruz. İlk olarak iki tane zürafa yapalım. Baştaki yaptığım zürafaya geri dönüyorum. Ve bir sonraki zürafama batarak zürafa yapıyorum. Son zürafamın içerisine dönüyorum. Şöyle ve aşağıdaki boş zürafama batarak iniş yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar, dilediğiniz kadar mesafe bırakabilirsiniz arasına. Ben beş kaya kadar düşünmüştüm. Tekrar yapacağım hemen. İki tane zürafa yapıyorum. Zürafamın içine batarak baştaki zürafama dönüyorum. Bir sonraki zürafama batarak zürafa yapıyorum. Son zürafamın içerisine batıyorum ve aşağıya dönüş yapıyorum. Bu şekilde beş tane kaya yaptım arkadaşlar. Şimdi dört tane boş zürafa yapacağız. iki ve dört. dört tane boş zürafamı yaptım. Şimdi biraz e, zürafa yapıyorum ama biraz büyük olacak. Bir yuva oluşturacağız. Şöyle. Bu şekilde bir büyük zürafa yaparak yuvamı oluşturdum. Yuvamın içerisine batarak dönüş yapıyorum. Şöyle ipimi sol tarafta sıktım. Yuvamın içerisine batarak küçük küçük iki tane zürafa yapıyorum.
İkinci zürafamı da yaptım. Baştaki zürafama batarak geri dönüyorum. İkinci zürafama batıyorum. Bakın şimdi. Baştaki zürafama tekrar batmayacağım. İkinci zürafama batarak zürafa yapıyorum. İkinci zürafama tekrar batıyorum. Bu şekilde zürafa sayımız iki olarak devam ediyor. Baştaki zürafama tekrar geçiş yapıyorum. İkinci zürafama batıyorum. İkinci zürafama tekrar batıyorum. Bu işlemi dört kez yapacağız arkadaşlar. Bakın, baştaki zürafama geçiş yaptım. İkinci zürafama batarak zürafa yapıyorum. İkinci zürafama tekrar batıyorum. Bu şekilde dört sırayı tamamladım. Şimdi yuvama bir iniş yapıyorum. Yuvama bir düğüm atarak iniş yaptım arkadaşlar. Şimdi bakın tekrar aynı şeyi yapacağız. Yine iki tane zürafa yaparak başlıyorum. İki tane zürafa yaptım. Baştaki zürafama geçiş yapıyorum. İkinci zürafama battım. İkinci zürafama tekrar batıyorum. Bu şekilde ikinci kısmını da tamamlayalım arkadaşlar. Bakın üç oldu sıram. Son olarak baştaki zürafama dönüş yapıyorum. İkinci zürafama battım. İkinci zürafama tekrar battım. Bu şekilde dört sıramı tamamladım. Tekrar yuvaya dönüş yapıyorum.
Bu şekilde düğümümü sıktım arkadaşlar. Alttaki zürafama geçiş yapıyorum. Ve yine burada olduğu gibi dört tane boş zürafa yapıyorum. Ve model arasında kullandığımız kadar kaya yapımına devam ediyoruz arkadaşlar. beş tane kaya kullanmıştık. Evet, oyamızın yeşil kısmını bu şekilde tamamlayalım. Şimdi üzerinin yapımına geçelim arkadaşlar. Renkli ipimi taktım iğneme. Şimdi şöyle baştaki zürafama batarak ipimi tutturuyorum. Bu şekilde ipimi tutturdum. Buradaki ikinci zürafama batarak bir yuva oluşturacağım. Şöyle. Şöyle bir yuva oluşturdum. Yuvamın içerisine batarak geri dönüyorum. Ve yine yuvama batarak küçük küçük iki tane zürafa yapıyorum. Birinci zürafamı yaptım. İkinci zürafamı da yaptım. Baştaki zürafama batarak geri dönüyorum. Şu ipimi keseceğim ben, başlangıç ipimi arkadaşlar. Baştaki zürafama dönüş yaptım. Tekrar aynı zürafama, baştaki zürafama tekrar batarak zürafa yapıyorum. İkinci zürafama batıyorum. İkinci zürafama tekrar batıyorum. Burada zürafa sayımızı üçe çıkardık. Baştaki zürafama yine geçiş yapıyorum. Baştaki zürafama batıyorum. Biraz büyük oldu. Küçültelim hemen düğümümüzü sıkmadan. Ortadaki zürafama batıyorum. Sondaki zürafama batıyorum.
Sondaki zürafama tekrar batıyorum. Bu sırada da zürafa sayımız dört oldu. beşe kadar çoğaltacağız arkadaşlar. Tekrar baştaki zürafama dönüyorum. Zürafa sayımız beş olana kadar artırıyoruz. Baştaki zürafama tekrar battım. Bir sonraki zürafama batıyorum. Yine bir sonraki zürafama batıyorum. Sondaki zürafama batıyorum. Sondaki zürafama tekrar batıyorum. Bu şekilde zürafa sayımızı beşe çoğaltmış olduk. Şimdi baştaki zürafama geçiş yapıyorum arkadaşlar. Baştaki zürafama değil de bir sonraki zürafama batarak zürafa yapıyorum. Bakın burada aynı zürafamın içerisine batmadım. Yine bir sonraki zürafama batıyorum. Yine bir sonraki zürafama, son zürafama batarak burada da arkadaşlar zürafa sayımızı dörde düşürdük. Ve aşağıdaki yuvamıza batarak iniş yapıyorum. Şu şekilde iniş yaptım. Şimdi buraya iki tane pırpır yapacağım. Şöyle boyunu göstereyim. Şu boyda, evet. İki tane pırpır yapalım. Pırpırlarımı yaptım. Şimdi birinci kısmı tamamladık arkadaşlar. İkinci kısmı yapacağım. Yine aynı şekilde iki tane zürafayla başlıyorum. Bu kısmı da aynı bu şekilde tamamlayalım ve üzerinin yapımına geçelim. Arkadaşlar ben bu şekilde iki tarafı da tamamladım. Şimdi beyaz ipimle küçük pırpırlar yapacağım. Ortasına iki tane pırpır yapmıştık. Şimdi baştaki pırpırıma batıyorum ilk olarak. İpimi tutturuyorum. Buraya küçük küçük üç tane pırpır yapıyorum.
Şöyle ikinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımı da yaptım. Aynı şekilde arkadaşlar şu pırpırımıza da yine pırpırlar yapacağız. Ben direkt buraya geçiş yaptım. Ortadaki ipi sonra keseceğim. Yine buraya da pırpırlarımı yapmaya devam ediyorum. Sonuncu pırpırımı da yapıyorum. Evet, sonuncu pırpırımı da yaptım. Buradaki fazla iplerimi kesebilirim artık. Hemen ben şuradaki e, pırpırlarımı da yapacağım arkadaşlar. Sonra oyamızın son halini görelim. Evet, ben diğer pırpırlarımı da tamamladım arkadaşlar. Oyamızın son hali bu şekilde. Ütülendiğinde daha güzel duracaktır arkadaşlar. Şu an ütüsüz modelim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Arkadaşlar videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.